Allah Resulü aynen şöyle buyuruyor. İnne min ehlin nari nisaun kâsiyâtun ve âriyâtun mâilâtun mimîlât. Resulü Zişan ferman ediyor. <laughs> cehennem ehlinden olan bir taife var ki, bir taife, bir sınıf, bir zümre var ki cehennem ehlinden, Nisaun <laughs> Bunlar bir takım kadınlardır, bir takım kadınlar. Nasıl kadınlar ya Rasulallah? Kasiyatun âriyât. Üzerlerine bir elbise giymişler ama üzerlerinde bir elbise var, anadan doğuma çıkmamışlar, tamam. Giyinmişler, kisveli. Kasiyat kisveli kadın demek. Örtünmüş, giyinmiş ama ariyatun. Kıpkı çıplak bir kadınmış gibi, her, herkesin gözünün üstüne çekiyor. Kıpkı çıplakmış gibi, erkeklerin nazarı çekiyor bu kadın. Mesela, daracık bir pantolonu bacağına geçirmiş, vücudunu alçıdan bir kalıba koymuş gibi, önden ve arkadan avret mahallinin kalıbını bütün gözlere ve kaldırımlara dikmiş bu kadın hatta pantolon giymese bile ne giyerse giysin, ne kadar entari giyerse giysin, vücudunun kalıbı, endamı, önden veya arkadan vücut hatları meydana çıkıyorsa Allahu Teala bu kadına örtünmüş demiyor, ariyatın çıplaktır hükmünü veriyor. Bu haliyle ne oluyor? Ma ilatin diyorlar bu kadınlar. Kime? Kendileri çıplak olarak dolaştığı için başka erkekler bize baksın, baksın, baksın diye bu kıyafette çıkan kadın, bakalım herkes bana bakıyor mu diye o kadın da başkasına bakıyor. Hep göz görüyor musunuz? Gözlerden fırlayan küfür etrafı kasıp kavurmaktadır bugün. Ve bu haliyle bir kadın kıyafetini, elbisesini, onun bunun dikkatini çeksin diye tanzim eden bir kadın, sırtına kadar soyunan bir kadın, ince elbiseler ve şile bezlerinden mintanlar gömlekler yapan bir kadın, çıplak dolaşmış hükmünde olan bu kadın, bu kıyafetiyle, bu tavrıyla, bu edasıyla, Allah'a isyan için açılan bir isyan bayrağından bir farkı yoktur. Cenab-ı Hak kapatın, gizleyin, örtünün dediği halde, o açılıyor, dökülüyor, dekolte oluyor, bu haliyle ne diyor? Ey Allah! Sen istediğin kadar örtün deyin, ben seni Allah kabul etmiyorum, soyunup çıkıyorum, kendi kıyafetimi sana isyan bayrağı haline kullanıyorum diyor. Böyle bir hale Müslüman nasıl razı olabilir? Mailat kendisi durmadan diyor. Ona buna bakıyor, mümilat başkasını kendisine meylettiriyor. Bakmaya mecbur bırakıyor, dikkatini çekiyor, şehvetini çekiyor. Ruhu bu kadınların başları, saçları, kafaları aynen devenin hörgücü gibi şekil şekil alır. Kuaför salonlarında kimisi saçlarını kabartıyor, kimisi taratıyor, kimisi döküyor, kimisi şişiriyor, kimisi her çeşit aynen tarif etmiş Resulullah. arkasından hükmünü belirtiyor. La yedhullel cennete bu gidişlerinden, bu kıyafette günahlarından tevbe etmedikçe vallahi bu kadınlar cennete gelmeyecekler. Ve la yedhne cennetin kokusunu Allah onlara göstermeyecek, tattırmayacak. Nazarlar ne kadar korkunç görüyor musunuz efendiler? Nazarlar ne kadar müthiş, mezarlar ne kadar mühlik, ne kadar muhrik bir hal almış bulunuyor. İşte aziz ve asil kardeşlerim, bu hükümlerin hepsi göz üzerinde tekrar ediyor, görüyor musunuz? Göz üzerinde tekrar ediyor. O halde bütün gücümüzle, bütün gayretimizle bu hususa dikkat edip, aile hayatımızı disiplin altı altına almaya mecbur bulunuyoruz. Kimseyi tahrip etmek için söylemiyoruz, uyanmaları, duygulanmaları ve İslam'ı hayatlarına hakim kılmaları için söylüyoruz. Ve size tekrar ediyorum, siz de bu gayreti gösteriniz, her defasında çeşit çeşit kardeşlerimizi bazı nasihatlara getirmeye veya buradaki nasihatları onlara dinletmeye gayret edelim. Çarşamba günü ikindi namazından sonra Beyoğlu Ağa Camii'sinde vaaz ettim. İkinci dersim oldu ve inşallah devam edeceğim her çarşamba ikindi namazından sonra kardeşlerimiz bir gayret ettiler. Bu çarşamba günü ağa camiinde 15-20 tane şarkıcı, darbukacı, bilmem ne kadar çalgıcı hep gelmişler. Getirmişler. Onlara uygun bir ders yaptım. Hepsi çıktıktan sonra tevbe edip tereddütsüz namaza başladılar orada. Hepsi şahit bu hadiseye. Elhamdülillah bir uyanma, bir dalgalanma, bir geniş çaplı bir intibah meydana gelmiştir. Yeryüzünün her tarafında günün meselesi İslam'dır. İşte Hoca Efendi'nin anlattığı gibi, Medine'de mekan tutan hocamızın söylediği gibi, Japonya'da, Kore'de, Hindistan'da, Afganistan'da, dünyanın her tarafında bütün Müslümanlar cıvıl cıvıl kayıyor elhamdülillah. Allah en kısa zamanda yeryüzüne İslam'ı hakim kılacak inşallah. <laughs> Haftaya buluşmak üzere Ya Rabbi günahlarımızı affeyle, Hayır. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle, Hayır. Ya Rabbi uzak yakın kadın erkek genç ihtiyar, türde toplaşan, bekleşen, ağlaşan, dinleyen mümin kardeşlerime İslam hakimiyeti görmeden ruhlarımızı alma Ya Rabbi. Hayır. Yeryüzüne ve yurdumuza İslam'ın hakim olduğunu bize göster Allah'ım görünür görünmez kazalardan, belalardan, fitnelerden, fesatlardan, hasetlerden, şehvetlerden, şeytanlardan, iç ve dış düşmanlardan, ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle Ya Rabbi! Amin. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki, arşa yükselen bir vecdle buyurun! Eşe -i. Eşe -i. iman ve ikrar ile huzuruna cümlemizi kabul eyle ya Rabbi. Yurdumuz üzerinde, vatanımız üzerinde çeşit çeşit hesaplar için gençlerimizi birbirine kırdırtan ve öldürten kafir düşmanları kahru perişan eyle ya Rabbi. Başımızdaki idarecilere İslam hidayetini nasip eyle ya Rabbi. Silahlı kuvvetlerimizi İslam'ın bekçiliğine vesile eyle ya Rabbi. Yurdumuzu, yuvamızı parçalamak isteyen bir cümle düşmanlara fırsat ve imkan neyle ya Rabbi. İçinde bulunduğumuz kanlı hadiselerden, belalı, fitneli, buhranlı, sıkıntılı hallerden kurtuluşumuzu Kur'an'la nasıl eyle ya Rabbi. Meyhanelerde şişelerin içinde hayatını harcayan, bu merhanelerde ömrünü tüketen, doğru yolu İslam yolunu bulamayan, bil kimle nasipsizlere İslamına nasip sizlere, İslam